Evet.
Önümüzdeki sene 2026 yılında KADIKÖY BOĞASI Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz karakterinde oynayacak. Aksiyon filmleri olacak. Silahlı adamlar olacak, korumalar olacak. Zeynep Alkan da benim korumam olacak. İlayda da benim ablam olacak.
İnşallah.
KADIKÖY BOĞASI önümüzdeki sene 2026 yılında Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz rolünde oynayacak.
Tamamdır.
Evet. Adamlarım olacak, korumalarım olacak, silahlı korumalarım olacak. Düşmanlarımı öldüreceğim. Aynı Çakır Beyler gibi, Paşalar gibi, ondan sonra Korkmazlar gibi, ondan sonra Rodan adamları gibi, ondan sonra Rodan adamları gibi, İshak ve adamları gibi bütün aksiyon filminde oynayacağım.
Heyecan var.
Aksiyon önümüzdeki sene 2026 yılında KADIKÖY BOĞASI Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz rolünde oynayacak. Düşmanlarımı öldüreceğim silahla. Korumalarım olacak. 50 tane silahlı korumalarım olacak. Ondan sonra
Filmin hepsini anlatın hepsini.
ya bir dakika. Ondan sonra
Hayalimiz bu.
Hayal bu.
bir dakika, bir dakika. Ondan sonra Zeynep Alkan benim korumam olacak. İlayda Sumak da benim ablam olacak.
Ha, Zeynep Alkan.
Evet. Hamdi Alkan'ın kızı. Evet. Evet. Evet.
Tebrikler.
Öz olarak ben size